Colmar'dayız. Colmar'da yaşayan tüm kardeşlerime, büyüklerime, küçüklerime sevgi saygılarımı sunuyorum. Bugün çok güzel bir gece yaşadık. on dört Şubat Sevgililer Günü. E, güldük, eğlendik, e, sımsıcak muhabbetler ettik. Colmar'ın güzel insanlarına selam olsun diyoruz. Çok güzel karşıladılar bizleri. E, hakikaten de. Umarım onlar da çok güzel bir şekilde eğlenmiştir. E, hep beraber güldük. Güzel bir geceydi. Onları çok seviyoruz. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Abi yarın da Colmar'dasınız değil mi? Çarşıda çekim yapacağız.
İnşallah yarın e, Colmar'da e, cumartesi çarşıda çekim yapacağız. Herkesi bekleriz. Colmar sokaklarında caddedeyiz. En işlek caddede. Baykuş, kuşunuz Colmar'da.
Ve Colmar Tanıtım izleyicilerine ne diyoruz?
Colmar tanıtım izleyicilerine ne diyoruz? Colmar tanıtımdan ayrılmayın diyoruz.
Bizi takip etmeye.
Colmar tanıtımı takip etmeye devam edin. Kuşu da, baykuşunuzu da takip etmeye devam edin. Almadım. Başka ne aldı? O da güzel bir şey. O güzel. Hani o vefalı bir damat olduğunu göstermiştir. Ne bileyim belki miras falan kaldı mı babandan? Kalmadı, tamam. Ben de onun için belki büyütmüşsündür dedim ama. Neyse peki başka başka kim benim eşim çok güzel hediye alır diyor. Mesela sevgililer gününde ne aldı? Eşiniz bakayım. iPhone aldı. Ne güzel ne güzel. iPhone aldı. Peki siz ne aldınız? Abi dönen paraya bakar mısınız? Ne güzel ya. Şu sevgililer gününde hakikaten. Peki başka benim eşim çok güzel hediye alır diyen var mıydı bu taraftan? D J Yunus'la birlikteyiz. Colmar'dayız ve Sevgililer Günü'ndeyiz sevgili izleyenlerimiz. Fransa'da e, çok güzel karşıladılar bizleri. Sevgili Yunus'la. Çok güzel bir organize yapmıştı. Aileleriyle, sevgilileriyle e, buraya gelmişler bugün. E, çok güzel bir ortam vardı. D J Yunus'u zaten e, Fransa, Almanya, e, Colmar çok yakından tanıyor. E, neler söylüyorsun?
Vallahi Yunus Baykuş, e, valla bugün çok güzel geçti. Gelen bütün misafirlerimize teşekkür ediyoruz. Hem kendisini sayende hem de bizim sayemizde salon bayağı doldu. Anasını pazar inşallah daha iyi insanlara da teşekkür ediyoruz.
İnşallah
Başka bir organizasyona tekrar görüşmek üzere diyoruz.
Colmar
Colmar buna maalesef alışık değil ama yavaş yavaş alıştırmaya çalışacağız.
Ama bugün bayağı güzel, bayağı bayağı güzel bir ortam vardı.
Evet, bayağı.
Bize de çok güzel ilgi gösterdiler. Çok güzel ağırladılar bizleri.
Gerçekten üç gündür böyle salonu kurmaya uğraşıyoruz. Dekorasyondan tut, lambalar, ışıklar, ses sistemi, her şeyi üç günde ancak bitirebildik. Umarım bütün misafirlerimiz güzel beğenmişlerdir.
Saçlarım sarı, etekler yarı.
Elimizden geleni yaptık ve tekrar sana çok teşekkür etmek istiyorum Baykuş.
Saçlarım sarı, ah kadehler yar.
Buraya geldin, gecemizi neşelendirdin ve Söz verdi de gelmedi, terbiyesiz karı.
Evet, ben de sana çok teşekkür ediyorum. Sevgili izleyenlerimiz, Colmar'da e, bugün eğlenceli ve tek alışveriş insanlarımız yapmadıkları için ama Yunus'ta, D J Yunus'ta bugün çok güzel bir organizeye imza attı.
Şişeler. Ringo ringo şişeler, çamura mı düştün yar bensiz?
Sağ olsunlar, çok güzel kalabalık toplandı. Ve e, baykuşların da bağırlarına bastılar.
Bırakma içtin dümensiz. Yar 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 yar, ah canıma değsin comolum.
Çok güzeldi. Ve e, senin de yaptığın çok güzel işler var. Bu arada iyi bir D J'sin, iyi bir organizatörsün. Bugün burada çok güzel bir topluluğu toplamakta sen ve ekibini başarılısın.
Evet, aynen, gerçekten bu gece yapmadan önce bayağı düşündüm çünkü bildiğiniz, e, bildiğiniz gibi Colmar'da maalesef e, böyle geceler fazla olmadığı için.
Peki niye baykuş?
Niye baykuş? Çünkü televizyona çıkmasın. Televizyonda millet e, kendini televizyonda görünce biraz daha çok heyecan, sevinç ve e, değişiklik oluyor. Sanatçıyı da düşünüyoruz ama ileriki zamanda.
Neden baykuş?
Çünkü baykuş biliyorsun sen bu sanatçı
Manyak. Aynen.
Türklerde gerçekten sevilen birisi.
Altın bardak şişeler, İtalyandan şişeler, şişeler adamı bitele, fazla içme itele.
Niye baykuş? Çünkü televizyona çok e, güzel e, baykuş olduğuna görsel görsün millet. E, seviliyorsun kısacası sevdiği için baykuş diyoruz.
Yar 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 yar, canıma değsin.
Yarı yarı yarı. Tekrar ediyorum, bağırlarına bastılar.
Allah! Çok ilgi gösterdiler. Ve gerçekten de D J Yunus'un yaptığı organize de e, kusursuz bir organizeydi. Harika bir organizeydi. Bizler tebrik ediyoruz.
Biz de
Yani biz de şaşırdık geldiğimizde buraya. Bu organize, organize organizasyonuyla, her şeyle helal olsun sana.
Yeter ya.
Tebrik ediyorum.
ben de teşekkür ediyorum. Elimizden geleni yapıyoruz gerçekten. Organizasyon olsun, dekorasyon olsun, D J'ci olsun. yirmi yaşındayım. Ee, sadece mesleğim bu. Elimden geleni yapıyorum. İşimi çok seviyorum. Ve e, kendi sloganımı söylemek istiyorum. Kalite cesaret.
Çok güzel bir kalite ve bugün gerçekten de çok güzel bir organize gerçekleştirdi sevgili D J Yunus.
Çekildiğimin yolu var, her şeyin bir yolu var. Çekildiğimin yolu var, her şeyin bir yolu var.
Biz de Colmar'lara çok teşekkür ediyoruz. Baykuş Show ekibi olarak. Biz de çok eğlendik.
Ya aramazsan ben ararım.
Ee, sizlerle beraber güldük. Bizlere gösterdiğiniz ilgiden dolayı çok teşekkür ediyoruz.
Bende iki yüz on bir var.
Son sözün ne olacak?
O yana da bu yana da salla.
Çok yakında eğlenceli
Salla, salla yavrum salla.
YouTube'dan bize D J Yunus Eraslan sayfasından takip edebilirsiniz.
Salla. Kız beni güzel sallıyor.
Çok yakında yine aynı müthiş bir gece sizleri bekliyorum.
Sen adamı katil eder vallahi.
Colmar'daydık, Fransa'daydık ve bizler sizlere çok teşekkür ediyoruz. Baykuş Show'da devam ediyor. Hadi bakalım.